Vay be. Kaç yıl oldu?
Çok. Araya cenazeler, düğünler. Bir de benim iki yıllık infaz tabii.
Ha.
Hayat devam ediyor.
He, duyduk. Yatıp çıkmışsın. Sonra da babanın yolunu tutmuşsun. Aksel Bey olmuşsun.
Aynen. O kadar yeteneği harcadım ve iş hayatına atıldım. Kızın çok tatlıymış. İsmi ne?
Masal.
Allah bağışlasın.
Seni neden çağırdım buraya biliyor musun?
Evet. Biliyorum.
Mezuniyet gecesi. Akşam affedilmeyecek şeyler yaptım.
Lise yılları insanın peşini bırakmıyor değil mi?
Öyle. Senin hapisten çıkmanı şafak bekler gibi bekledim. Seninle birlikte gün saydım.
Vay. Bilseydim sana da mektup yazardım. Ben çok yanlış şeyler yaptım. Bedelini ödediğimi düşünüyorum.
Hı. İki seneyle yatıp ödenmiş oluyor değil mi? Hala o yangını hatırlıyorum. Bazı sabahlar nefretle kalkıyorum. Zeynep'i görüyorum yangının içinde. Senin karşına çıkmanı istedim. Ama ne durdurdu biliyor musun beni? Ailem. O yüzden de sen de rahatça dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşabiliyorsun. Bilmeni istedim.
Anladım. Ben de bazen o yangını düşünüyorum. Özellikle içeride yattığım zamanlar hemen hemen her gece aynı rüyayı gördüm. Yanarak ölüyordum. Ve kimse elini uzatmıyordu. Ne Melis, ne Begüm, ne annem, ne başkası. Hak ettiğimi düşünüyorlardı. Aslında kendimce haklı sebeplerim vardı tabii. O yaşlarda öyle düşünüyordum da.
Son yaptığım çok yanlıştı. Şimdi şansım olsa o on dokuz yaşındaki çocuğu tutarım yakasından yapıştırırım şuraya. Ne yapıyorsun birader derim. Ne yapıyorsun? Ne senin amacın? Ama öyle bir şey olma imkanı yok tabii ki de. Ve ben bununla yaşamak zorundayım. Bak sana bilmediğim bir şey de söyleyeyim Kerem. Ben aslında o gece kendimi de bitirmeyi planlamıştım.
Bu ne demek şimdi? Kendimi bitirmek.
Yani şöyle, o gece benim son gecem olacaktı. Arabayla nereden uçarsam hayatta kalmam diye planladım yani.
Peki ne oldu? Hı? Neden karşımdasın o zaman?
Bir mucize oldu.
Ne yapıyorsun?
Bak polisler buldu izimizi.
Okulu yaktın gerizekalı. Okulu yaktın.
Benim onlarla gitmeye hiç niyetim yok Melis. Yolun sonuna geldik. Ne diyorsun? Bitirelim mi şu işi? Ha? Cesaretin var mı?
Yap gerizekalı. Beni zaten yerli bir ettin. Bunu da yap şimdi.
Sana bunu yapamam. İn arabadan Melis.
İnmeyeceğim. Ya şimdi gaza basacaksın. Buradan gideceğiz. Ya da inip polislere teslim olacaksın.
Melis lütfen.
Yap artık şunu. Bak. Sen de ben. İkimiz şu an kayıp giden yıldızlar gibiyiz. Kimse bizim farkımıza varmıyor. Çünkü kimse gökyüzüne bakmıyor. O yüzden bas şu gaza ve bitir şu işi. Hadi.
Ben hiç kayan yıldız görmedim biliyor musun? Zamanımız doluyor.
Görüyor musun? Bak. Gördün mü?
Gördüm, gördüm. İnmiyor musun yani?
Hayır. Asla.
Ellerini kaldır, in arabadan. Peki beni affedecek misin? İn arabadan çabuk!
Asla.
Peki. Senden asla vazgeçmeyeceğim. İşte böyle Seher. O mucizenin adı Melis'ti. Hala da öyle. Melis benim mucizem.
Bir dakika. Yani bunca sene hiç kimseyle olmadın mı? <laughs>
Garip geliyor olabilir.
Ama vallahi bilemedim, takdir mi edeyim, dalga mı geçeyim?
Ha.
Ay. Ya bak. Benim içeri kaçmam lazım. <clears throat> Ama istersen burada bekleyebilirsin.
Seher.
Ha.
Aslında benim de bir kamburum var. Kurtulmak istediğim.
Ya bak, yani gene romantik bir şey anlatacaksan gerçekten kızımın doğum gününe yetişmem lazım.
Yok. Özür dilerim.
Ne?
Yani bunu yüz yüze söylemeyi bekliyordum uzun zamandır. Gerçekten üzgünüm. Hem Zeynep'ten hem senden ayrı ayrı. Özür diliyorum yaptığım şeyler için.
Ya bak. Birazdan pasta keseceğiz. Sen takıl. Hadi bacanak. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.